Kıymetli evlatları Leyla ve Ertuğrul kardeşimin düğün törenlerine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, nikah işlemini başlatıyorum. Öncelikle gelin hanımı tanıyoruz. Kıymetli gelinimiz, adınız ve soyadınız.
Leyla Akıncı.
Anne ve baba adınız.
Sıdıka Mehmet.
Doğum yeriniz.
Kahta.
Evet, kıymetli damadım, sizin de adınız ve soyadınız.
Ertuğrul İmren.
Anne ve baba adınız.
Ahmet ve Fadime.
Doğum yeriniz.
1999. Doğum yeri mi dedi o? Elazığ.
Heyecandan doğum. Heyecan. Evet. Kıymetli iki tane de şahidimiz var. Kıymetli şahitlerim, sizlerin de adınız ve soyadınız.
Nergiz Örnek.
Asım Semerci.
Evet, hem çiftimizi hem de şahitlerimizi tanıdık. Kıymetli çiftimiz evlenmek üzere belediyemize müracaatınızı yaptınız ve yapılan araştırmalarda evlenmenize engel bir durum görünmemiştir. Fakat ben bir kez daha şahitlerim, misafirlerim ve şahsım huzurunda sizlere sormak istiyorum. Kıymetli Leyla Demirci hanımefendi, Leyla Akıncı hanımefendi, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenizle Ertuğrul İmren Beyefendi'yi bir ömür eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kıymetli damadımız Ertuğrul İmren Beyefendi, siz de hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenizle Leyla Akıncı hanımefendi'yi bir ömür eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kıymetli şahitlerim, siz de Leyla ve Ertuğrul kardeşimin bu evliliğine şahit misiniz?
Evet.
Evet.
Hem çiftimizden hem de şahitlerimizden onur aldık. Ben de Belen halkının ve Türk Medeni Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere bir ömür eş karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya
Sonra şimdi verelim.
Ne?
Evet abi şey.
Bir toplu fotoğraf falan aldın mı?
Bekle, fotoğraf alayım diyor da.
Şimdi nikahtan sonra alalım.
Aynen.
Fotoğraf falan alalım ben.
Evet, nikah işlemimizi gerçekleştirdik. Ben çiftimize bir ömür mutluluklar diliyorum. Huzur içerisinde, sağlık içerisinde, mutluluk içerisinde uzun bir ömür aynı yastığa baş koysunlar inşallah diyorum. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde diyor ki evlenin, evlenin ki çoğalın. Çünkü ben mahşer günü ümmetimin çokluğuyla övüneceğim. İşte Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olacak nesillerin yetiştiği bir yuvaları, ocakları olur inşallah diyorum. Tekraren hayırlı uğurlu olsun diyor, mutluluklar diliyorum. Ve evlilik cüzdanını da hanımefendiye veriyorum tabii.